Herkese merhaba arkadaşlar. Bu benim için kuzenim. Şimdi limon robot almıştık. Çok değişik. Bakın.
Evet. Sumobot iter ve döner. Şimdi İbrahim Ecrin'le birlikte bu etkinliği yapacak. Başlayalım İbrahim, kutumuzu açalım.
Açın ben. Bak zaten bu açımlıklar böyle.
Bakalım içinden neler çıkmış, parçalarımıza bakalım.
Oo, bak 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 neler.
Kutuyu da biz de sizinle birlikte ilk kez açıyoruz.
Aha camı var burada.
Yere düşeni kaldıralım. Evet.
İçinden de yapılmış yapılmış jöle.
Nasıl yapılacağı içinde görülüyor.
Bak bak.
Burada mekanizmaları var.
Bak bu. Bak arkadaşlar yapımı.
Evet. Hemen bakalım.
Aa, bu artı bu artı takıyor. Kaçtı be, ben yapayım.
Evet. Şu motor ünitesi oluyormuş. Şuradaki elektrik motoru oluyor.
Aa, ben bunu taktım.
Taktın mı? Aferin. Bu arada ben parçaları tanıtırken İbrahim orada diğer parçalarını birleştirmeye çalışıyor.
Eh. Avucu baba kursa değil mi?
Şunlar metal levhalar ve iletkenler oluyor. Şurada bir pil yatağı bulunuyor. Evet, ilk önce motor ünitesini tabana monte edeceğiz. Vidaları var. Vidalarını da takacağız birlikte. Motor ünitesini tabana sabitlemek için dört tane vida veriyorum.
Aa bak.
İbrahim vidaları yerlerine koy. Tornavidayla sıkalım. Şurayı sabitlemiştik. Evet, bunlara vidaları koyabiliriz şöyle. Şu şekilde. İbrahim yardımcı olabilir misin?
Tamam. Ne?
Şuralara koyacağız.
Dur.
Evet. Sonra tornavidayla sıkacaksın anneciğim. İyice sıkacağız onları.
Evet arkadaşlar.
Şimdi denge ağırlığını.
Şimdi bakın ben bunu takmıştım değil mi? Bu da şu an böyle, bu da böyle takılacak kız.
Evet, buraya vidalanacak. Bir tane daha vida veriyorum. Hemen onu vidalayacağız İbrahim.
Arkadaşlar bu çok zor.
Şimdi bunu da bu şekilde üzerine takacağız.
Yapamam. Gücüm yetti bu tak.
Bunları da vidaladıktan sonra en son üzerine bu İbrahim'in birleştirdiği parçaları takacağız.
Yani bu tak.
Onu en son takacağız. Şimdi bunu şöyle birleştireceğiz. Ve arkadan vidalayacağız.
Şurası kaldı.
Şöyle. Evet, onlar vidalanacak şimdi. Robotun altındaki vidaları da sıktık. Ve İbrahim şimdi buna pil takacak. Pilimizi takabiliriz.
Aferin. Bunun üst mavi kapağı neredeydi? Onu da takalım hemen.
Arkadaşlar bakın peynir de taktık şimdi. Bu da sıra geldi. Bu kolay. Ah. Ah. Ah.
Evet. Şimdi çalıştıralım robotumuzu. Şu arkada düğmesi vardı. Kameraya gösterelim. Yaklaş bir bakalım. Şurada bir düğmesi vardı. Şunu çalıştıracağız. Düğmeye bastık.
Bakın.
Ve robotumuz az önce çalıştı.
Evet arkadaşlar bakın.
Robotumuzun yapımı bitti.
Oğlum dövmesene.
Biraz fazla hızlı çalışıyor.
Şimdi. Aa, konuştu. Evet konuştu.
Evet. Önüne bir poplet koyduk. Bunu itmeye sanırım gücü yetmedi. dört A A pille çalışıyor şu an.
Bu.
Evet, daha hafif bir şey koyabiliriz. Bir de onu deneyelim. Çok hızlı döndüğü için artık yakalayamıyoruz. Önüne balık koyuyoruz. Balığı itliyor.
Ana. Bitirdi. Bana öğretti özellikini.
Evet.
Oğlum bir düştü.
İtliyor ve dönüyor. Gerçekten çok hızlı dönüyor ama İbrahim. Başımız çok döndü. Biz bu robotu bitirdik. Robotumuzun ismi Sumobot'tu. İter dönerdi. Bununla ilgili incelemelerimizi yaptık. Çok basit bir yapımı oldu bizim için. Daha önce daha farklı robotlar yapmıştık. Onlar daha zor olmuştu. Bunu yapmak aşırı derecede kolay geldi. Sizler de böyle etkinlikler yapabilirsiniz.
Aa, ben önceki gösteriyorum.
Bizlere abone olmayı, beğenmeyi, maşallah demeyi unutmayınız. Hepiniz hoşça kalın.
Görüşürüz. Hoşçakalın. Abone olmayı unuttum. Görüşmek üzere. Ecen de abone olmayı unuttum. İkimiz sana abone.
Evet.
Ecin, ben. İbrahim kanalı.